Merhaba arkadaşlar, Pro Games hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES iki bin on altı MyClub bölümünde daha beraberiz. Road to Division one'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ancak bugün arkadaşlar ilk önce size takımımı göstermek istiyorum. Şuradan hemen takım yönetimine girdik ve gördüğünüz üzere bende Yaya Toure var. Yaya Toure'yi al-, aldım arkadaşlar. Günlük bedava top veriyor Konami artık bize. Sadece belli bir süre a-, aralığında, yani önümüzdeki zamanlarda bitecek bu şey, e, bedava top dönemi. Her gün bir tane veriyor. Ve ben dün YouNow'daki yayınımızdan sonra, e, YouNow'da yayın yapıyordum. Y-, Hatta videoda da, e, yayında da söyledim bunu. Şimdi kapatıp Baturay'la maç atmaya gideceğim dedim. Yayını kapattım. Baturay'la, özür dilerim. <laughs> Baturay'la maç atmaya giderken, e, bu bedava toptan açtım ve Yaya Toure çıktı. doksanlık oldu. doksanlık adam. Ve bizim şeyimizde böylelikle orta sahamız çok güçlendi arkadaşlar. Ancak takım ruhumuz çok sınırda. Yani yeni bir oyuncu aldığım zaman artık koymakta çok zın-, e, zorlanıyorum, öyle söyleyeyim size. Bu kadroda her şey tamam. doksan dokuz takım ruhu falan filan, bin dokuz yüz kırk dokuz takım gücümüz falan filan, çok güçlü bir kadroya sahibiz. Bir tane daha topumuz var arkadaşlar. O topu açacağız şimdi bera-, be-, beraber videonun başında. O topu açmanın haricinde bugün Şampiyonlar Ligi turnuvası var arkadaşlar PES'te. Aslında yani bir süredir var da işte biz bugün onu oynayacağız. Ve özel bir aj-, e, menajerimiz de var. Büyük ihtimalle top açılımı videosu da çok yakında gelecek arkadaşlar. Çok güzel bir top çünkü bu bayağı bir güzel top. Tabii ki de biz ilk önce bedava olanı açacağız. Ee, nerede? Evet, gördüğünüz üzere burada bir, bir tane bedava defans topumuz var. Ve herhangi bir insan siyah topta veya altın topta çıkabiliyor. Herhangi birisi, hiç fark etmiyor kim olduğu. üç tane top var orada bir şeyle. Şimdi ben nasıl yapacağım? Ben nasıl yapacağım? Ben şimdi bastım. Bakalım kim gelecek? Bir tane geçti, iki tane geçti ve siyah top geldi, siyah top geldi. Evet evet, buradan siyah topta güzel şeyler çıkabiliyor. Hareket yap, hareket yap, hareket yapıyor. Defans, defans. Pique, Pique misin sen? Pique misin sen? Lütfen bana Pique olduğunu söyle. Lütfen bana Pique olduğunu söyle. İşte budur be. seksen sekizlik Pique be. Allah'ım inanmıyorum, seksen sekizlik Pique'yi aldım ya. İnanmıyorum, seksen sekizlik Pique. Sergio Ramos'un yerinde hem de. Jagielka'yı çıkartamıyorum, inanmıyorum. Satacak adamım kalmadı. Abi Iniesta'yı falan çıkartmam lazım. Evet, Iniesta'yı çıkartmam lazım, olamaz. Aa, olamaz olamaz olamaz. Bu adamı çıkardığım zaman takım ru-, menajerimizin maliyeti yetmiyor, inanmıyorum. Üzgünüm Iniesta, çok üzgünüm. Ulan çok mutlu oldum ama uf ya, neyse. Iniesta'yı çıkardım, yeni bir menajer almam lazım en kısa sürede arkadaşlar.
Oo, muhteşem oldu arkadaşlar. İnanılmaz muhteşem oldu. Pique'yi aldım ya. Abi çok iyi bir şey bu. E, takım ruhumu doksan yediye düşürdü ancak birkaç maç yaptığım zaman tekrar artacağını düşünüyorum. Hemen şuradan dayanıklılık iyileştirmesi basacağım arkadaşlar. Şimdi e, siz bunu şey yaparken arkadaşlar, siz bu videoyu izlerken yani bir an bir şey, birazdan bir zıplama göreceksiniz. Yani zıplama derken atlayacağım bir kısmı çünkü antrenör yaptırmıştım ben bazı oyuncularıma. O antrenörleri gidip şimdi antrenman yaptırmam lazım futbolcularıma, anlayacağınız. Biraz devri, devrik cümle kurdum ama olsun. Ee, ilk önce gideyim arkadaşlar oyuncularıma bir antrenman yaptırayım, sonra da gidip kupaya gireceğiz. Şampiyonlar Ligi turnuvasına gireceğiz. Bakalım orada ne yapacağız. Evet gençler, rakibimizi bulduk. King Follows Follows diye bir arkadaşla karşılaştık. Bakıyoruz şimdi takımına. Ee, Etoile'de Tunis, Tunus mu? What? doksan dokuz takım ruhu, forvette Morata, Reus, Mesut, Torre, Quaresma, Busquets, Alaba, Thiago Silva, Pepe ve Lichtsteiner. Kalede de doksan üçlük Neuer. Çok güzel bir kadroya sahip. Bayağı güzel bir kadroya sahip. En güçsüz adamı seksen yedi mi seksen altı mı ne zaten. En güçsüz oyuncusu o da seksen altı. Bayağı güzel bir kadroya sahip ancak bizimkisi de güzel. Bizim sadece sol, sol bekimiz çok çok kötü. Bayağı bir kötü. Onda da yapacak bir şey yok. O da zamanla umarım gelişir. Hem de Fabio Coentrão'nun da kondisyonu düşük yani. Sadece kötü olmakta kalmıyor. Bir de iki dakikada hemen onun istatistiklerine bakıyoruz. üç hane nezaket verisi var. dördüncü klasmanda yüzde elli dört galibiyet oranı var. Çok güzel bir istatistiğe sahip şu anda. Çok güzel bir istatistik gerçekten. Bizimki de gayet güzel. Biz de altmış yedi maçta yüzde altmış bir galibiyet oranımızla fena bir istatistiğe sahip değiliz. Maça başlıyoruz ve rakibimizi bekliyoruz. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımızı kazanabilecek miyiz? Eğer ki kazanabilirsek arkadaşlar bize bir tane daha bedava top verecek ve bedava top bildiğiniz üzere bizim için çok önemli. Siyah top çıkardık mesela az önce. Çok işimize geldi. Pique ya, Pique abi boru mu? Şimdi bakalım e, Şampiyonlar Ligi'nden eğer bedava topta güzel bir oyuncu çıkartırsak, ne bileyim böyle Ronaldo olur, Messi olur falan filan, çok işime gelir. Neyse, Allah yardımcımız olsun. Ee, bakalım ne yapacağız derken Torre Torre'den topu kaptı. Haydi bakalım. Torre bir kez daha topu kaptı. What? Ne? Hayır ya abi, vurdurtma Allah. Ne biçim oynuyor şu anda benim takımım? Ana abi takımım çok kötü oynuyor. Garip garip bırakıyorlar. Topu niye bırakıyorsunuz oğlum ya? Çok güzel bir pas. İbrahimovic out'a vurdu, inanmıyorum. Ah, nasıl out'a vurursun ya? Çok güzel bir ortaydı. Çok güzel bir hata. Neymar affetmedi. Neymar bu hatayı affetmedi be. Çok güzel bir hata yaptı. Neymar bu hatayı affetmedi. Bir biri güzel yakaladık. Sonunda yakaladık ya. Allah Allah oğlum, nasıl geçiriyorsunuz siz bu adamı ya? Oo çıkardı. Neyse ki çıkardı. Oğlum çok garip geçiriyorlar. Adamlar izliyor resmen. Ne zaman Morata'ya top atsa benim defansım izliyor. Altı üstü iki kez iki düştü yani takım ruhum. Çok abartıyorlar. Çok saçma bir şekilde bırakıyor herkes ya. Baturay'a karşı hiç yaşamıyorum ben bu tip şeyler. Oo yemedim. Hayır oha. Hayır lan bırakmasana. Dik lan gerizekalı Petr Cech, neden böyle bir şey yaptın? Eline alsana topu.
Ya abi çok bırakıyorlar. Çok bırakıyorlar. Bu kadar bırakırlarsa gol yerim ben. Neden izliyor ki herkes topu? Ya hay Allah seni. Iıı, ne yapıyorsunuz? Hayır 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 vur. Ya vur işte, hayır ya abi. Ya ben seni... Gerizekalı ya, gerizekalı, vallahi gerizekalı ya. Ya nefret ediyorum şu şeylerden ya. Allah Allah. İlk yarı bitti. Bu bok gibi gol yedim. Sonuncu gole bak ya. Ne kadar sinir bozucu. Hadi bakalım ikinci yarıya başlayacağız arkadaşlar. Başladık. Allah yardımcımız olsun, kazanabiliriz. Zor bir rakip değil. Sadece benim defansım neden bu kadar saçmalıyor? Gerçekten hiçbir bilgim yok. Mesela şu anda gördüğünüz üzere onu geçirirler. Tamam, pas vermek gibi bir hata yaptı neyse. Ya ne yapıyorsun? Oha! Kaç adım daha sürmeyi planlıyorsun topu gerizekalı. Ana! Çok güzel bir pas. İbrahimovic kontrol. İbrahimovic. Çok güzel bir çalım İbrahimovic'ten. İbra direkt. İbra gol be. Muhteşem bir çalım İbrahimovic. Çok güzel pazar yaptı orada. Ve iki iki yakalıyoruz. Zlatan İbrahimovic. Çok güzel bir gol be. Bravo be. Lan oğlum gene izlediler. Allah Allah. Hayır vurdurtma, vurdurtma. Vurdurtma lütfen. Lan vur şu topa. Allah'ım yarabbim, on kez izliyor. on kez kontrol ediyor. Kafayı yiyeceğim. on kez kontrol ediyor. Basınca vursana şu topa. Allah'ım basınca vurmuyorlar. Bak gene gene bu hatadan gol yedim. Neden fake atmıyorsun? Bak gene izlediler. Allah Allah ya, yemin ederim anlamıyorum. Şuna bakar mısınız? Allah'ım inanmıyorum, şu hataya bir bakar mısınız? yedi ya. Abi yedi, inanmıyorum. Sıfır şanslı gidiyorum şu anda. Bomboş oğlum, neden bütün takım ayakta uyuyor? Allah'ım yarabbim, iki pozisyonda iki gol yedim. Ya oğlum yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim en tehlikeli yerlerde gene oyun oyunda bir ağırlaşma var. Yani şu oyun neden benim en tehlikeli pozisyonlarımda ağırlaşıyor? Bunu anlamıyorum ya. Vallahi ben bunu anlamıyorum ya. Ya bu oyunda abi üç A nezaketleri olana da güvenmeyeceğim. Güvenmiyorum da zaten. Yaşadım, daha önce de yaşadım. Defalarca da yaşıyorum ya. Baba baba ya saçmalığa bakar mısınız ya? Ya ya yiyor anasını sattığım kalecisi, bunu da yiyor. Allah'ım öyle bir saçmalık olabilir mi ya? İnanmıyorum vallahi inanmıyorum. Çok şanssızım abi, inanılmaz şanssızım ya. Ya lan şu maçın var ya, defansım yüzünden kaybettiğime inanmıyorum ya. Senin gecikmene tüküreyim ben ya. Vallahi gecikmene tüküreyim. Al işte ya. Ya Sergio Ramos, sen böyle bir futbolcu musun? Cidden mi ya? Sen bu musun be Sergio Ramos ya? Ya şu maç Pique ile birlikte yaptığı hatalar yüzünden yemediğim gol kalmadı abi. Bak yeni bıraktılar, Allah Allah ya. Ya bu defans neden böyle abi? Anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum. Bu defans neden böyle ya? Tövbe tövbe, düştü şimdi de ya. Ah. Haydi vur be. Allah'ım kalecinin üstüne vurdun İbrahimovic ya. Ulan ne güzel bir orta yapmıştım. Vur Neymar, Neymar hayır. Neymar sakin ol. Allah be, oha düştü ya. Çok zayıflaştı, çok yoruldu ya.
Zlatan gidiyor. Zlatan baktı. Zlatan'ın şutu! Oh, füze gönderdi ama isabetli değil ya. Abi inanmıyorum, beş iki kaybettim ya. Hak etmedim abi, kaybetmeyi hak etmedim. Şu defansın izlemesi yüzünden kaç tane gol yedim. Birbirlerine takıldılar gerizekalı gibi. Öf ya, saymıyorum abi ben bu maçı. Başka maç. Evet, Fabio Rostirolla diye birisi. Lütfen senin daha az gecikmen olsun. Ya arkadaşlar size bakın şunu söyleyeceğim sadece. Biz Baturay'la maç atarken oyun o kadar güzel ki. Drogba, Sanchez, Ribery, çüş. Ee, oyun o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar biz Baturay'la maç atarken, yani gecikme neredeyse sıfır çünkü. O kadar zevk alıyorum ki oyundan. Ama böyle uzak ülkeden birisi bağlandığı zaman hayvan gibi gecikme oluyor. Çok sinir bozucu bir durum ya. kırk yedi galibiyet oranı var. Hemen maça git diyoruz ama şu formayı değiştireyim. Forma birazcık benziyor. Onunkisini sarı yapayım ben. Hadi bakalım. Bir de Pepe'si varmış defansta. Pique ve Pepe ile oynuyor. Van der Van der kim lan o? Unuttum. Kalecisini tanımıyorum. Akin, Akinfeev kötü birisi değildi, adını duydum da. Çok net tanımıyorum. Yedekleri çok kötü çünkü e, belli ki menajeri çok iyi değilmiş. Orta yani bizimkinden daha kötü bir takıma sahip. Umarım bu sefer kazanırız. Hadi bakalım. Evet, sonsuza kadar oyuncu ailesi Audax'la karşılaştı arkadaşlar. Bakıyoruz nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Ee, süresinin sonuna kadar kullandı ve gecikme barı çıktı. Evet, gecikme barı var yukarıda. Evet, gecikme barı var, harika. Yani harika, ne diyeyim ki anasını satayım. Çok güzel ya. Ya ben diyorum ki daha yakın bir ülkeden birisi gelsin, arkadaşın interneti kötü geliyor. Ya neden ki? Ya sebebi neydi ki? Şuna bak, herkes topu gene böyle bak bir kez. Ya işte bundan nefret ediyorum abi. Ben bundan nefret ediyorum ya. Abi çok sinir bozucu bir şey. Bu ne ya? Ya şu gecikme kadar kötü bir şey yok şu oyunda. Of. Yakın ülkeden bağlansa çok güzel olacak her şey. Oyo. Hayır. Hasta kafayı ıskaladı ya. Kafayı ıskaladı. Neden bu kadar şanssızım ya? Ay bu adam kafayı ıskaladı. İnanmıyorum. Neymar. Neymar. Neymar yine affetmedi be. Neymar yine affetmedi. Yine affetmedi adam be. Ulan Neymar da olmasa takımda yemin ederim koşan yok. Vallahi koşan yok ya. Ya gene kafayı vurdu. Ya oğlum kim o ortadaki gerizekalı kaçtır kafayı ıskalıyor? Aptal mıdır nedir ya? Bak ya abi kaç kez daha topa dokunmayı düşünüyorsunuz? Şu pası vermek için daha kaç kez topa dokunacaksınız? Nefret ediyorum şu gecikmelerden ya. Koş Neymar. Koş Neymar. Verme verme ulan verme, iptal ettim. Neyse vur bari. Vurma vurma, tamam tamam tamam, top sekti sekti sekti, sakin ol. Bırak Verratti'ye. Verratti. Allah'ım pozisyon için ettim Verratti. Verratti. on kez gene sürdü topu. Çekti Verratti. Pozisyon için ettim birazcık. Verratti baktı. Verratti. Çok düşünüyor abi, çok düşünüyor ya. Vallahi çok düşünüyor ya. Ya şutu çekecek böyle bir saniye daha bir düşünüyor. Vursam mı vurmasam mı diyor. Aptal mısın ya? Allah Allah. Neymar çekti. Neymar gidiyor. Baktı. Neymar. Allah'ım gene bir kez daha sürdü ya. Gene bir kez daha sürdü. Allah Allah ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Bu ne hal abi? Bu ne hal ya? İlla ki sürecek. İlla ki gerizekalılar ya. Hayvan gibi lag var arkadaşlar. Hayvan gibi. Öyle böyle değil.
Böyle lag mı olur abi ya? Şu, oyun oynanmıyor ki ya. Oyun vallahi de billahi de oynanmıyor ya. Şaka gibi, inanılmaz bir şey ya. Ya yok artık. Allah Allah. Oğlum bu ne hal lan? Ya bu ne hal abi? Allah Allah. Ya var ya çok sinirleniyorum şöyle şeyler olduğu zaman. Vallahi çok sinirleniyorum ya. Çok güzel. Yap ortanı, Verratti. Verratti sürme artık şu topu. Yo. <laughs> Ya kafayı yiyeceğim ya. Ya kafayı yiyeceğim abi, bu ne hal ya? Ya vallahi de bir... Bak on kez sürdü topu, on kez sürdü. Ya bu ne hal abi, inanmıyorum baba baba. Ya böyle bir şey olamaz ya. Vallahi de billahi de böyle bir şey olamaz. Al işte vurdurtma. Aa vuramadı. İnanılmaz bir şey. Vallahi de billahi de inanılmaz bir şey ya. Baba baba. Ya cidden mi? Ya cidden mi? Hayır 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 hayır. Kaleci aferin. Kaleci sonunda bir boka yaradın. İnanmıyorum ya. Ya kendi oyuncuma çarparak gol yiyeceğim ya. Ya Allah Allah, inan inanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz bir şey bu ya. Nani gidiyor. Nani gidiyor. Nani bak. Oha. Oha ya. Ya abi ben faul istiyorum. Oradan faul alsam var ya, her türlü atarım golü. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Yemin ederim söveceğim. Şimdi söveceğim ya. Böyle bir şerefsizlik yok. Adam hayvan gibi girdi adama. Hayvan gibi ya. Vay anasını ya. Uzatmalara gitti maç. Of. Hayır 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 hayır. Ya oğlum vurun şu topa. Ana ver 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 en yukarı. Çok güzel. Koş be Nani be. Nani gör Quaresma'yı. Nani gör Quaresma'yı. Quaresma neden durdun? Lütfen ya abi çok. Quaresma neden durdun? Of. Fabio Coentrao gördü Quaresma'yı. Verdi Quaresma'yı değil. Neymar'a geldi. Dönen top. Al onu şut. Oha. Ne? Şut çok garipti çünkü benim şut barım ortadan kaybolunca şey oldu. İlk yarı bitti, atamıyorum ya. Ya gerizekalı mısınız siz ya? Ya siz gerizekalı mısınız? Hayır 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 hayır. Hiç riske girme. Hiç riske girme abi. Gerizekalılara bak ya. Gene kendi kendilerine takılıyorlar. Anlamıyorum ben bu takımı abi. Şu gecikme olduğu zaman neden bu kadar gerizekalı gibi oynuyorsunuz? Haydi De Bruyne. De Bruyne. Nani'ye. Nani. Güzel. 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 İşte bu be. İşte bu be. Nani be. Aa iki bir. iki bir. iki bir. Sonunda iki bir. Oh son anda lan. yüz on dokuzuncu dakika. yüz on dokuz. Allah Allah. Hadi. Adam artık oynamayı bıraktı. Ben de şut çekeceğim öyle. Oha ya. Yemin ederim şanssızım ya. Vallahi de billahi de şanssızım abi. Taça çıktı. doksan üçüncü dakika hakem oyunu bitirmedi. Son pozisyonu yaptıracak bize. Yani harbiden çok şanssızım. Son pozisyon gitti, direğe çarptı çünkü. Gerçekten inanılmaz bir şey bu arkadaşlar. Rakitic'in şutları nasıl onu da bir test etmiş olalım. Çok kötüymüş. O da arkadaki direğe çarptı. İşte hayattaki şansım bu kadar. iki bir kazandık arkadaşlar neyse ki. Allah'ım neyse ki kazandık.
Ya şu, şu gecikme varken gerçekten bok gibi oluyor şu oyun ya. Ulan gecikme yokken fıstık gibi, gecikme varken boka sarıyor her şey. Şimdi bedava topumuzu açacağız. Neyse ki açacağız, Allah'a şükür. Evet gençler, geldik top açma ekranımıza. Bir tane bedava topumuzdan açıyoruz. Lütfen ama lütfen siyah top gelsin. Siyah top istiyorum. Sadece siyah top istiyorum. Çok istiyorum hem de. Bastık. Lütfen siyah top. Lütfen hayır. Aa, olamaz. Ya kim geldi? Neyse, stoper antrenör geldi. Evet gençler, bölümün sonuncu maçında klasmanlarda yapacağız. En son bildiğiniz üzere beşinci klasmanda kalıp bir galibiyet, bir mağlubiyet, bir de beraberlik almıştık. Şimdi rakibimizi arayacağız umarım. Lütfen ama lütfen, bakın güçlü olup zayıf olması umurumda değil. Lag olmasın ya. Düzgün bir rakip gelsin, başka bir şey istemiyorum. Hadi. Rakip bulduk, altı yüz otuz beş derecesi var. dört takım gücü seviyesi dört ve üç A nezaket derecesi var. Of, yakın ülke ol lütfen, yakın ülke ol. Adana Demirspor Türk. Allah'ım çok mutlu oldum. Türk yaşasın. doksan altı takım ruhu Di Maria. Falque kim lan? Iago Falque. Remy. Ka- Cazorla. Santo Cazorla. Santi Cazorla. Falan çok şey yok mu ya? Marcelo, Godin, Mascherano, Kalesi Helton. Yedeklerde Neymar var. Yani kötü bir kadro değil yine de ama bizimkisi daha iyi. doksan altı takım ruhu var, bizim doksan yedi. İstatistiklerine bakacak olursak yüzde kırk sekiz galibiyet oranı var. beşinci klasmanda fena değil istatistikleri de. Oha. bin dokuz derecesi var lan simülasyon maçlarında. Çüş, yüzde doksan küsür galibiyet oranı var. Neyse, maça başla dedik, bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Sonunda bir Türk rakip bulduk. Yakın ülke, yakın ülke dedim. Abi işte gecikme dediğim budur ya. Ya yalnız bu ne lan? Oğlum iki kez adam daha ilk pozisyondan ayağıma kaydı ya. Ee, direkt o gecikmenin olmamasını hissettim abi. Gecikme yok oyunda ya. E hadi yani tedavi görüyor Neymar. Ay Nani'ymiş. Oh neyse. Ben buradan bir knuckleball deneyeceğim. Umarım gol olur. İbrahimovic vurdu. Knuckleball oldu. İbrahimovic sektirdi, kaleci rahat tuttu ya. Knuckleball oldu ama güzel bir gol olmadı. Çok güzel bir pas Zlatan'a. Zlatan dokunursun. Zlatan vurdu. Kaleci sektirdi. Dönen top. Hata gelir mi, gelmedi. Of. Çok güzel bir pas. Neymar. Yerden uzat. Yerden güzel bir pas gelmedi. Dönen top uzaklaştırdı ya. Of. Gene atamadım. Çok güzel. Neymar. Nani gidiyor. Nani gidiyor. Nani çekti. Nani. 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 Vur artık Nani. Vur artık Nani ve gol bir sıfır be. Çok güzelsin Nani. Aferin be. İşte istediğim şekilde oynamak, gecikme olmadan oynamak böyle oluyor ya. Ya vallahi böyle oluyor abi. Çok seviniyorum ben böyle şeyler olduğu zaman. Çok güzel be. Çok güzel bir pas Zlatan'a. Zlatan dokundu. Zlatan çekti. Zlatan atamadı, inanmıyorum Zlatan. Bu kadar ağır olmasan atmıştın be abi. Bu kadar ağır olmasan belki de atmıştın Zlatan be. Güzel bir pas Nani'ye. Neymar ortaya geç Neymar. Neymar ortaya geç Neymar. What the fuck. Ver İbra'ya. İbra'ya ver. Çok güzel bir orta. İbrahimovic çektirdi, inanmıyorum. İnanmıyorum. Tuttu ya. Ulan güzel bir kafa ataydı ya da bir skorpiyon falan vuraydı iyiydi. Ya Keş ne yapıyorsun Keş?
Çok güzel bir pas. İbra muhteşem bir topuk şutu ama. Çok dengesini bozdular. Muhteşem bir şut ama. Ulan var ya o o girecekti, o var ya yılın golünü atmış olacaktı. Muhteşem bir topuk golüm olacaktı. Evet gençler, ilk yarı bitti, ilk yarı. bir sıfır öndeyiz Adana Demirspor'a karşı, adamım kardeşim. Umarım güzel oynamaya devam edersin şu şekilde, yani daha kale şutu bile yok aslında ama e, güzel oynuyor. Birazcık tahmin üzerlerine oynuyor falan filan. Umarım bu şekilde devam eder çünkü bu klasmanda yüzde yüzlük üç puanlara ihtiyacımız var. Daha fazla şeyi değerlendiriyor olmam lazım. Yani şu bulduğum pozisyonları değerlendiriyor olmam lazım. Şu şekilde hiç oynayamam çünkü oynayamıyorum yani son vuruşları hala yapamıyorum abi. Bu çok sıkıntı. Keş'le gidiyoruz tekrar. Keş sıyrıldı oradan. Bıraktı İbrahimovic'e. İbrahimovic. İbrahimovic! Zlatan, Zlatan, Zlatan be! Adamım benim işte böyle be. Adamımsın sen benim adamım adamım. İki, iki tane adam muhteşem bir gole imza atıyor. Şunu tut. Ah be. Azıcık daha erken kaysaydım tutardım. Zlatan döndü. Dön döndü mü? Döndü. Zlatan baktı. Zlatan muhteşem bir şut sektirdi dönen topta. Nani arkada kaldı, inanmıyorum. Nani arkada kaldı ya. Oha oha yo yo öldürdü İbrahimovic'i. İbrahimovic'i arkadan öldürdü. Kırmızı vermesi lazım. Çok sert bir müdahaleydi. Abi çok sert bir müdahaleydi. Kırmızı bu ya. Kırmızı ya abi, çok net kırmızı. Haydi Neymar. İbrahimovic tedavi görüyor. Neymar'ın şutu. Def barajdan sektik. Bari gol olsaydı da İbrahimovic'in intikamını alırdık. Nani bıraktı Neymar. Neymar aldı. Neymar baktı. Neymar kaçırmıyor Neymar. Neymar kaçırmamaya devam ediyor. üç sıfır yapıyor. üç sıfır mı oldu? Evet üç sıfır oldu. Dakika elli beş. İbrahimovic de oyuna tekrar girdi. Şimdi oyuncu değişikliği yapacağız arkadaşlar. Ben Nani'yi çıkartıp Quaresma'yı oyuna alıyorum. Ya cidden cidden konuşamadım. Güzel paslaşmalar. Orta yerden çok güzel İbrahimovic. İbrahimovic be. Adamım benim. Çok güzel paslaşmalar eşliğinde geldik. Birkaç pasta tak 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 dört sıfır işte böyle ya. Abi diyorum ki size gecikme olmadığı zaman takım saçmalamıyor diyorum. Siz bana inanmıyorsunuz. Bakın ne güzel takım saçmalamayınca ne güzel oynuyorum işte ya. Yeter ki takım saçmalamasın abi. Takım böyle mal mal topları izlediği zaman oynayamıyorum abi. Nasıl oynayabilirim? Gene çok güzel paslaşmalar. De Bruyne gidiyor. De Bruyne baktı kaleye. De Bruyne yerden basit vurdu ama kötü vurdu. Zlatan aldı. Zlatan. Zlatan çekti. Zlatan yatırdı iki kişi. Penaltı bekliyorum. Zlatan bırak, ben bu topu bırakmam dedi ama atamadı golü. Çok sağlam bir mücadele Zlatan İbrahimovic'ten ve üstüne bir hata geldi karşı rakipten. dört sıfır önde Zlatan daha fazla istiyor. Çünkü o Zlatan adamım benim. Çok seviyorum onu ya. Ah.
Yedik ya abi ya. Abi Neymar'a bak. Aa, penaltı. Lan oğlum ya. Neymar'ı durdurmak çok zor ya. Of. Kırmızı kart mı? What? Ya inanmıyorum. Kırmızı kart ya. Nasıl tutamazsın? Petr Cech, inanmıyorum sana. Nasıl tutamazsın ya? dört iki oldu oha. Aha, aha Zlatan, aha Zlatan, aha Zlatan. Zlatan'a kayıyorlar. Zlatan ama affetmiyor. Zlatan'a kaymaya çalışıyorlar, durdurmaya çalışıyorlar ama bu adam durmuyor be. Hat-trick yapıyor Zlatan İbrahimovic. Belki de dördüncü goldür, emin değilim ama. Çok güzel bir gol daha Zlatan'dan. Neymar tekrar geliyor. Neymar tekrar geliyor. Neymar, Neymar atamadı. Yine Zlatan'a kaymaya çalışırlarken topu Neymar aktardım. Neymar gidiyor. En ortada Quaresma'yı gördüm. Quaresma çok güzel bir orta. Quaresma, inanmıyorum. İnanmıyorum, atamadı Quaresma. Çok muhteşem bir pozisyon. Neymar çok güzel kesti topu ama Quaresma, Quaresma gene atamıyor golü. İbrahimovic, İbra, İbra sıyrıldı. İbra, İbra çizgiden çıkarttılar. Yaya Toure aldı. Toure'nin şutu son anda kaleci. Toure'nin güzel vurdu lan. Ben çok zor bir şut olduğu için beklemedim. Gene atamadık, gene atamadık ama doksan artı üç verilmiş. Baktık içeri Thiago ile. Thiago doldurdu içeriye. Quaresma'ya, Quaresma vuramadı. Yaya Toure var arkada. Toure neden Toure? Süreye bakıyoruz. Süreye bakıyoruz. Hakem bitirecek. Alamadım topu ve beş iki kazanıyorum. beş iki kazanıyorum. Çok güzel kazanıyoruz. Zlatan İbrahimovic bence her türlü maçın yıldızı olmayı hak ediyor. Çok güzel bir oyun ortaya koydu. Çok bariz bir şekilde üstünlük zaten maçta. sekiz nokta sıfır Zlatan İbrahimovic muhteşem bir oyun ortaya koydu. Tebrik ediyorum Zlatan'ı da. Karşımdaki rakibi de birazcık ayağıma kaydı. Bayağı bir sinirlendi galiba bir ara ama her neyse. üç puanı çok güzel aldık. Çok net aldık arkadaşlar. Fabio Coentrao ile De Bruyne level atladı sonunda. Level atlamak artık çok zorlaştı böyle level'lar arttıkça. O halde arkadaşlar ben videoyu burada noktalıyorum. Kazandığımız için mutluyum. yedi puanımız oldu klasmanda. Ya bayağı bir puana ihtiyacımız var. Minimum bir yedi puan daha almamız lazım ki klasmanda kalabilelim. Daha fazlasına ihtiyacımız var ama dediğim gibi. Benim söylemek istediğim başka bir şey yok arkadaşlar. Nani'nin de sözleşmesi oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoya like at atmayı, yorum yapmayı da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kısaca çok farklı bir çıkış yaptım. Ben böyle çıkış yapmazdım. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda, videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Vur onlara çarp, vur onlara çarp, vur. Amacım o zaten.
İttir onu, ittir onu. Aynen. Oha! <laughs>
Vur. Muhammed ne yapıyorsun ya? Geç geç geç.
Patladı, patladı.
Hayır hala patlamadı ha.
Lan nasıl patlamıyorsun? iki, bir.